Efendim ben bin dokuz yüz otuz yılında Van'da doğdum. Sonra dört yaşında Ankara'ya gelmişiz. Babam benim askerdi, onun görevi dolayısıyla Ankara'ya geldik. Ankara'da önce bir ilkokul vardı, İnönü İlkokulu, orada okudum. Oradan çıktıktan, oradan mezun olduktan sonra Ankara Atatürk Lisesi'nde mezun girdim. Altı, yani ortaokul birinci sınıftan, o zaman Atatürk Lisesi'nin orta kısmı da vardı. Ve orada altı yıl orada okudum ve altı yıl sınıf birincisi oldum. Atatürk Lisesi'nde mezun olduğumuz zaman, o zaman seçim işte, mühendis mi olalım, doktor mu olalım, hukukçu mu olalım filan seçimleri sırasında ben mühendis olmaya karar verdim ve o arada sıra şöyleydi. Önce inşaat mühendisliği tercih edilirdi. Sonra makine mühendisi, sonra elektrik mühendisi. Ama ben sadece direkt olarak elektrik mühendisliğini tercih ettim. Öyle sıra şeyine değil, elektrik mühendisi olmayı istedim. O zamanki sistemde lise bitirme ve olgunluk denilen bir imtihan vardı. Onlarda alınan notlara göre seçim yapılıyordu. Ve dolayısıyla elektrik mühendisi olmak şansına kazandım ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Gümüşsuyu'na geldim. Hemen herkes gelir böyle arı rozeti takar göğsüne ve İstiklal Caddesi'ne adeta sanki İstanbul'u fethetmişler gibi çıkarlardı. Öyle bir iftihar vesilesiydi Teknik Üniversiteli olmak. Ben hayatımda ne yaptıysam İTÜ dolayısıyla yaptım. Şimdi ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra benim ilk işim Devlet Demiryolları'ndaydı. Ve ben ilk demiryollarına müracaat ettim ve o projede çalışmaya başladım. O arada eğer ben İTÜ'lü olmasam yani böyle bir işe giremezdim. Ve ilginç bir tesadüf oldu. Ben bir de talebeyken, öğrenciyken son sınıfta gazete çıkarmaya meraklı olmuştum. Bizim Muhit diye bir gazete çıkarıyordum. Yani çıkarıyordum dersen arkadaşlarımızla beraber çıkarıyorduk. Yani ben yazı işleri müdürüydüm. Mimar bir arkadaşımız imtiyaz sahibiydi ve daha çok sadece üniversite içi haberleri değil, başka haberleri de ve arkadaşlarımın yazılarını, hikayelerini yayınlıyorduk. Demiryollarında çalıştığım sırada bir yazı yazdım ve Ankara'da o zaman Demokrat Parti'nin yayın organı olan Zafer Gazetesi'nde o yazı neşredildi. Yazının esası şuydu. O aralarda çimento fabrikaları kuruluyordu Türkiye'de. Bu kadar büyük yatırımlı çimento fabrikaları kuruluyor. Bir de elektrik makineleri fabrikaları kurulsa filan gibi bir yazıydı. Onu ilginçtir, Elektrik İşleri Etüt İdaresi'ndeki Yöneticiler görüyorlar ve soruyorlar ya bunu yazan kimdir? Tesadüf o kurumda da benim sınıf, iki sınıf arkadaşım çalışıyordu. Cemal Büyükbaş'la Ayhan Büyük Bayülken orada çalışıyor. A demişler bu bizim sınıf arkadaşımız derken o onların başı da Turgut'tu, Turgut Özal'dı. Bana bir randevu verdi Turgut Özal ve biz Mühendisler Birliği'nde buluştuk. Dedi ki gel bizim orada bizde çalış. Şimdi malum böyle genç bir mühendisin ilk sorduğu şey nedir? Maaş kaç? Yani gel çalış ama peki hangi şartlarda çalışacağız derken neyse anlaştık ve ben demiryollarından ayrıldım. Elektrik İşleri Etüt İdaresi'ne girdim. Bu benim hayatımı değiştiren bir nokta olmuştur. Çünkü Elektrik İşleri Etüt İdaresi'ne girince sadece mühendislik değil bir de ekonomiyle uğraşmak durumu ortaya çıktı. Fakat tahmin edeceğiniz gibi o yıllarda, şimdi de öyle biraz, insan yabancı dil bilmezse kendini eksik hissediyor. Ben lisede Fransızca öğrenmiştim. Yani lise seviyesinde Fransızca biliyordum diyeyim. Ama kendimi orada eksik hissettiğim için işte bir süre biraz para biriktirdim ve Almanya'ya gittim. Ve önce bir Almanya'da dil okulunda Almanca öğrenmeye çalıştım. Ondan sonra da Almanya'nın meşhur elektrik firmalarından Siemens ve A E G'de çalışaraktan iki yıl kadar Almanya'da kaldım. Fakat o arada ilginç bir şey, müşahedem oldu. Baktım ki bütün Almanlar bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanların hepsi İngilizce öğrenmek gayretinde. En iyi aile kızları İngiltere'ye gidiyorlar, ev işlerinde çalışıyorlar İngilizce öğrensinler diye. Erkekler ise gece kurslarına devam ediyorlar. Ben dedim ki ben yanlış yaptım ya, Almanya'ya değil İngiltere'ye gitmem lazımdı. Biraz da para biriktirmiştim. Bu defa gittim İngiltere'ye. Orada bir dil okulunda bir dört ay kadar İngilizceye başladım öğrenmeye. O arada tesadüf Elektrik İşleri Etüt İdaresi bir İngiliz firmasından bir makine satın almış, bir analizör denilen bir şey. Turgut rahmetli bana bir mektup yazdı. Dedi ki ya biz burada böyle bir makine aldık. Bu adamlar birisini gönderin de bizde çalışsın diyorlar. Sen ilgilenir misin dedi. Ben tabii ne derler hani çok arzu ettiğim bir şey. İngiltere'de daha fazla kalmak ve bir İngiliz firması olan B T H vardı o zaman. Orada bir dokuz ay kadar da orada mühendislik yaptım ve sonra Türkiye'ye döndüm askerliğimi yapmak için. Askere gittiğim zaman İşte iyi kötü teknik üniversite mezunu iki dil konuşan bir adam durumundaydım. Ve Er-, Genelkurmay Başkanlığı'nın İlmi İstişare Heyeti diye bir grubu vardı. Orada daha çok yöneylem araştırmaları yapılan bir yerdi ve beni de oraya aldılar. Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı'nda yöneylem araştırmaları kısmındaydım. Gene o, bu, o defa NATO subaylarına Amerika'da M I T'de bir kurs varmış on beş günlük. Beni o kursa gönderdiler ve dolayısıyla biraz da şey yöneylem konusunda bilgi sahibi oldum. Hatta geldiğimde Genelkurmay Başkanlığı'na ufak bir kitapçık yazdım. Yani yöneylemle ilgili olarak ve gene ilginç bir anımdır. Cahit Arf Bey, matematikçi meşhur Cahit Arf Bey bir gün o grubu ziyaret ediyordu. Ben de bir prezentasyon yaptım ve oradan bana karşı beni tanıdı Cahit Bey ve Cahit Bey'le böyle bir yakınlığımız doğdu, doğdu ve daha sonraki yıllarda ben Cahit Bey TÜBİTAK'ın başındayken ben de TÜBİTAK'ta genel sekreter yardımcı, teknik yardımcısı olarak görev yapma şansını buldum. Yani bütün bunlar hep teknik üniversiteli olmaktan dolayı kazandığım imkanlardır. İTÜ'lü olmak benim için bir var olma meselesidir. Yani ben kendimi İTÜ'lü olma, olmamış olarak düşünemiyorum. Ben hayatımda ne yaptıysam İTÜ'lü ol, olmaktan dolayı yaptım. Eğer İTÜ'lü olmasaydım zannetmiyorum ki hayatımdaki birçok şeyi yapabilirdim. Mustafa İnan Bey çok muhterem bir insandı ve çok didaktik bir, yani Mustafa İnan Bey'in en büyük özelliği ders anlatmasındaki rahatlıktı. Mustafa İnan Bey sınıfa gelir, inci gibi bir yazısıyla tahtada başlar yazmaya ve hepimiz çok rahat not alabiliriz, çok rahat dinleyebilirdik ve konuları hiç kom-, ko-, karış, karmaşık olmadan sade bir şekilde anlatır ve çok medeni bir yaklaşımı vardı Mustafa İnan Bey'in. İTÜ bana rasyonel düşünmeyi öğretti. Yani bir sistematik düşünmeyi öğretti. Herhangi bir olayı çözümlemeyi öğretti. Bu, bunun say-, bu sayede hayatımda eğer bir şeyler yapabildiysem bunun sayesinde yapmışımdır. Hayatımda ben mühendislikten başka ekonomide de epey mesafe almak durumunda kaldım. Bu tamamen bir tesadüftür. Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde çalıştığımız sırada Türkiye'de çok ciddi olarak bir yatırımlar yapılıyordu. Fakat Yatırımların bir plan dahilinde yapılmadığı konusunda büyük te- tenkitler oluyordu. Giderek daha fazla iktisat öğrenmek zorunda kaldım ve Devlet Planlama Teşkilatı kurulduğu sırada bana Devlet Planlama Teşkilatı'nda görev almamı talep ettiler ve ben Devlet Planlama Teşkilatı'nda önce uzman, sonra sektör programları ve Proje Tahlil Şubesi Müdürü ve daha sonra da Koordinasyon Dairesi Başkanı olarak görev aldım ve ilk bir, birinci kalkınma planı bin dokuz yüz altmış üç altmış yedi birinci beş yıllık kalkınma planının da çalıştım. Yani onu yazan dört beş kişiden birisiyim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde elektrik dersleri vermeye başladım. Orada Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde elektroteknik dersi veriyordum. Kimya Fakültesi öğrencilerine ve İnşaat Fakültesi öğrencilerine, Makine Fakültesi öğrencilerine. Tam o sırada idi. Bu da gene çok ilginçtir. O aralarda bana O E C D diye bir teşkilat vardır. Avrupa yani İktisadi İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı adıyla bilinen bir teşkilattır. Merkezi Paris'tedir. O teşkilat bana Portekiz Devleti'ne danışman olma teklifinde bulundu, önerisi getirdi. Bu tabii gene teknik üniversiteli olmasam ben buna sahip olamazdım. Ben o zaman otuz iki yaşındaydım ve Portekiz hükümetine danışman olarak gittim. Bu tabii çok sorumlu bir işti. Çünkü o günün şartlarında Portekiz Türkiye'den daha ilerideydi. Yani bir Türk'ün gidip de Portekiz'de danışman olması bir parça kolay kabul edilebilecek bir şeydi. Hele bile ben çok gençtim ama gene Teknik Üniversitenin bana verdiği sistematik düşünme ve problem çözme alışkanlığıyla orada çok başarılı oldum. bin dokuz yüz altmış üç altmış yedi arasında şey denilen, yani geçici kalkınma planı denilen bir planı hazırladım. O planı hazırladığımız sırada Dünya Bankası'ndan dikkatini çekmiş benim çalışmalarım. Bana Dünya Bankası iş teklif etti. Ve ben bunun üzerine bin dokuz yüz altmış beş yılında Washington'a gidip Dünya Bankası'nda sanayi iktisatçısı olarak görev aldım. Şimdi gene düşünürseniz yani mühendis olarak Dünya Bankası'nda mühendislerin de görevi vardır. Çünkü orada da bir sürü mühendislik projesi finanse edilir. Mühendis olarak değil de iktisatçı olarak beni görevle aldılar. Sanayi ekonomisti olarak görev aldılar. Fakat gene Dünya Bankası'ndaki bir çalışmam çok önemlidir.
Efendim, Dünya Bankası'nın kuralı o zamana kadar dünya yapacağı bütün ihalelerde giren her firmanın eşit olmasıydı. Yani eşitlik prensibi vardı. Bana bir araştırma verdiler. O araştırmanın konumu, konusu da gelişmekte olan ülkelerde elektrik makineleri üretimi konusuydu. Ve ben o araştırmayı yapmak için Brezilya'ya gittim, Pakistan'a gittim. Keza bir yolla Meksika'dan bilgiler topladık, Hindistan'dan bilgiler topladık filan ve ben o araştırmayı yaptım. O araştırmanın çok önemli bir, sonra kitap halinde neşredildi. Dünya Bankası İngilizce, Fransızca ve İspanyolca'ya tercüme edildi. Fakat o araştırmanın esas önemli kısmı Dünya Bankası, o araştırmada ben gösterdim ki o ülkelerde bir elektrik makineleri sanayi varsa, eğer Dünya Bankası da herkese eşit yapıyorsa o elektrik sanayinin yaşamasına imkan yok. Bunun üzerine Dünya Bankası politikasını değiştirdi ve yerli üreticilere yüzde on beş fiyat farkı avantajı vermeyi kabul etti. Bu çok önemlidir. Çünkü Dünya Bankası gibi bir kurulun yıllarca yerleşmiş politikası benim araştırmam sonunda değişmiş oldu. TÜBİTAK'tan ben bir sene çalıştığım o sırada gene, gene yurt dışı TÜBİTAK'la olan anlaşmamda bana özel bir hüküm vardı. Ben normal iznime ilave ücretsiz izin alma hakkım vardı. O ücretsiz iznimi kullanarak gerek O E C D'ye gerek Dünya Bankası'na danışmanlık yapıyordum. Mesela o arada Fas'a gittim. Fas'ta Dünya Bankası için çalıştım. Ve Portekiz'e gittim. Portekiz'de de çalıştım. Fakat tabii bu Türkiye'nin malum sistemi içerisinde bu pek kaldırılmıyor. Birden bir rahatsızlık baktım kurum ve TÜBİTAK'tan ayrıldım. Tam o sırada ayrıldığım sıradaydı. Bir gün bana bir telefon geldi. Dediler ki Nihat Erim Bey şey on iki Mart muhtırası verilmiş ve Nihat Erim Bey başbakan olarak görev yapıyordu. Nihat Erim Bey seni Başbakanlık konutunda bekliyor. Ben de hemen civardaki bir taksi istasyonundan bir taksi aldım ve Başbakanlık konutuna gittim. Nihat Bey dedi ki sizi dedi Sanayi Bakanı olarak görmek istiyorum dedi. Öyle dediği zaman ben dedim ki Sanayi Bakanı olarak olurum ama ben ticareti de isterim dedim. Bunun üzerine ilk defa olarak Sanayi ve Ticaret Bakanlığı diye bir bakanlık kuruldu. Yani ne derler, insanın kendi hayatını kazanması lazım. İşte mühendislik dediğiniz burada işe yarıyor. Ben ondan sonra Allah'a şükür hiçbir şeye ihtiyacım olmadan önce bir grup şirketi yönettim. Mesela Türkiye'de ilk elektrik jeneratörü imal eden İşbir Elektrik vardır. Onu ben kurdum. Birçok Müteahhitlik firmalarına danışman olarak çalıştım ve o o çalışmam sırasında Suudi Arabistan'a, Irak'a, hatta Afganistan'a gitmek durumunda kaldım. Rusya'ya gittim, Rusya'da çalıştım. Yani Sovyetler Birliği zamanında, Gorbaçov zamanında Rusya'da çok çalıştım. Dolayısıyla bunları, o bu söylediklerinizi teknik üniversiteli olduğum için oldu. Teknik üniversiteli olmasam bunların hiçbirini yapamazdım. Mesleklerini iyi öğrenmeleri ve kendilerine güvenmeleridir. Yani yapılacak yegane şey mesleği iyi öğrenmek ve tabii genel kültür sahibi olmak, aynı zamanda kendilerine güvenmeleridir.